Kahvaltıda ne var? Buranın ışığı yanmıyor. Kahvaltıda patates kızartıyorum. Sosis kızartacağım. Kafamın içinde neden? Klibime bol bol yorum yapın kızım. Çöp videolarını keşfete düşürmüyor bak. Saçma sapan videoları düşürüyor. Şarkı çekeceğiz, klip çekeceğiz demek. E tamam o zaman. Anam patatesleri küp küp sevdiği için böyle doğruyorum biliyorsunuz. Yoksa bir tadı tuzu yok aslında, aynı. Çayımı demledim. Kedilerin, kuşların yemi, maması, suyu verildi önce. Zaten onlar. Ondan sonra bu geçen gün kızartmanın yağı. Neyse işte. Aha geliyor herhalde kendi prensesi. Sosisim var. 2-3 tane. Yumurtalar haşlanmış mı? He. Anamınkini çıkarayım da. Çay da demlendi. Çamaşırları topladım. Aynalar silinecek. Ölenler, yaşayanlar. Domates doğramayacağım, yemiyorlar. Bir tane salatalık doğrayayım yeter. Bu biberleri de kızartsam mı ki? Şu iki tanesini kızartayım bari. Ya da bunları da kızartayım, gel. Aman gel sen de, seni de kızartayım. Bir salatalık yeterli bence. Bunları şimdi doğrayayım mı küçük küçük, ne yapayım? Karanlıkta böyle yaşayacağız. Kız ne yapayım? Şöyle koyayım da bari hem ışık olsun. Kız bu ne, göremiyorum ki. Önce 2, 4, 6 tane sosis var. Yeterli benim bence. Ha, bu arada bulaşıkları da yıkadım. Sen şurada bir kal, beni bekle patates kızarana kadar. Anama çöpü verdim, dök diye aşağı indirdim de daha annem eve çıkacak. Ama. Aa, çıktı hayret.
Yanmıyor mu yine?
Yanmıyor. Ben ne yapayım iyi tamam da.
Ya 100 kere diyorum ki boyama şeyi, boyama.
Arkadaş sen kafayı gerçekten yemişsin bak.
Yemin ederim boyamadan.
Ya bu lamba boyamadan önce de